Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok iyiyiz, çok şükür. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte harika bir A V M'ye gideceğiz. Bugün uygun A V M'nin açılışı vardı ve biz de bunun için gittik. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Harika indirimler var. Bu kadar uygunluğunu hiçbir zaman görmemiştim açıkçası. on liraya tabaklar vardı, beş liraya bardaklar vardı. Hepsini size göstermek istiyoruz. Umarım keyifli izleyeceğiniz güzel bir video olur. Uygun A V M Başakşehir Şubesi bu arada. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hiçbir indirimi kaçırmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen bizlere yardımcı olun, bizlere destek olun. Ailemizi büyütmemize yardım edin. Şimdiden çok teşekkür ederiz. O zaman biz bir önce bu güzel fiyatlarla sizleri buluşturalım. Videomuza başlayalım. Sizlere de keyifli seyirler dileyerek başlayalım. Keyifli seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, buradaki tabak çeşitleri on lira. Gerçekten on liraya o kadar güzel tabak çeşitleri var ki. Anne şunların güzelliğine bakar mısın?
Çok şahane, bayıldım bunlara. Şöyle bir bakar mısınız arkadaşlar, fiyatları çok uygun. Böyle hiçbir yerde bu fiyata bulamazsınız. Yeni açıldı bugün. O yüzden sizlere hemen çekip göndermek istiyoruz bunları. on lira arkadaşlar, bakın.
Bakın sizlere hepsinin çeşitlerini çeşit çeşit çekelim şöyle.
Şunların hepsi.
Bakın çok kalabalık olduğu için çok da şey yapamıyorum ama bak gösteriyorum bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bunlar on beş T L. O kadar güzel ki inanılmaz, fiyatları da çok uygun. Kendileri de çok güzel tabaklar. Şöyle bir bakar mısınız?
Pasta tabakları var, servis tabakları var. Bak görüyorsunuz pasta tabakları çok güzel, rengarenk ve on beş lira. Ne alırsanız on beş lira.
Çok, evet, çok uygun ve de çok kaliteli ürünler, ne sakatı var ne bir şeyi var.
Hı hı.
Şöyle bir baksanız insan heyecanlanıyor vallahi size anlatırken, o kadar uygun.
Aynen. De, defolu da değil bu arada, onu da söyleyeyim size. Hepsi böyle e, gıcır gıcır.
Aynen aynen. Şu kaselerde arkadaşlar on T L. Şunların güzelliklerine bir bakar mısınız?
Gerçekten güzelmiş.
Bunlar da arkadaşlar on T L, bak şu tabaklar. Bunları da size gösterelim. Şöyle bak, rengarenk, o kadar güzeller ki.
Bunlar böyle derin yemek tabağı gibi çukur tabaklar. Ve çok güzel, gerçekten kaliteli arkadaşlar.
Çok kaliteliler. Şöyle bir bakınız.
Burada da porselen kupa var arkadaşlar. Bunun fiyatı da on liraymış. Gerçekten çok uygunmuş.
Bak şimdi gene geldik, on beş lira bu tabaklar, yemek tabakları. Öyle güzeller ki arkadaşlar, insanın hepsini alası geliyor şöyle. Çok uygun fiyatları. Bir daha asla bu fiyata bulamazsınız.
Aynen, bunlar açılışı özel fiyatlarmış arkadaşlar. Ama bu tabi belli bir süre devam edecek. Biz de hemen videoya çekip sizlere bunları göstermek istedik. Hiçbir fırsatı kaçırmanızı, hiçbir indirimi kaçırmanızı istemeyiz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel indirimler ve ürünler var içeride de.
İndirimler var.
Onları da şöyle bir baktık biz. Çekeceğiz size hepsini inşallah.
Bak bu tabaklarda on beş T L. Bunları da size söyleyelim, gösterelim. Bak çok güzeller. Bak şu yağlıklarda on dört buçuk liraymış bunların fiyatları. Gayet de uygun, çok da kaliteli ürünler. Bu kaselerde arkadaşlar on beş T L'ymiş. Çok güzel renkleri var. Şöyle bir bakar mısınız? Öyle güzeller ki insanın hepsini alası geliyor. Bak çok güzeller.
Bu tabaklar da, şu kaseler de bak hepsi on beş lira arkadaşlar. Etiketi de şimdi size göstereceğim zaten. Bak bu servis tabağı, kocaman tabak gerçekten.
on beş T L bedava.
Hı hı. Bak şöyle gösterelim sizlere. Farklı farklı renkleri de var. Hepsini göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel çeşitler var çünkü.
Böyle ucuz olunca bizim de hoşumuza gidiyor.
Hemen sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyoruz.
Aynen aynen.
Zaten hemen videoyu atacağız bunu aynı gün içinde. Sizler de hemen indirimi, indirimle buluşabilin diye.
Şurada çok güzel bir çay takımı var. Fiyatı da yüz elli T L arkadaşlar. Gayet uygun fiyatı. Böyle uygununu görmedim. İlk defa böyle uygun fiyatlar görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım çeşitlerine.
Çeşit çeşit. Hı hı. Ve altı kişilik böyle tabakları da dahil içine ve fiyatı yüz elli lira.
Evet, çok uygun. Şöyle çok güzel bir çaydanlık takımı bulduk arkadaşlar. Hem de fiyatı iki yüz elli T L. İnan-, inanamadım. Başka yerlerde bunlar beş yüz beş yüz elli lira arkadaşlar.
Hı hı.
Yani
Gerçekten öyle. En az dört yüz elli beş yüz lira fiyat koyuyorlar böyle emaye bu çayda, bambun çaydanlık takımına. Bu yüzden ben de e, gö- görmüşken bunları hemen çekmek istedim sizler için.
kaçırmayın arkadaşlar. Çok uygun. Şöyle çok güzel tabakların başına geldik. Bunları ben çok seviyorum. Çok seviyorum. Rengarenk. on liraymış bak bunların fiyatları da.
Şöyle etiketini de göstereyim.
Bak bu tabaklarda fiyatları on yedi buçuk T L. Bak bunlar da çok güzeller. Bunların modelleri.
Büyükleri yirmi dokuz buçuk.
Aynen.
Bu şekilde bakın.
Bak şöyle güzel bir düdüklü tencere bulduk. Bunun fiyatı da yedi yüz elli T L. Şöyle ahşap saplı tepsi var arkadaşlar. Bunu herkesin elinde bunlar. elli T L arkadaşlar. Çok uygun fiyatı. Yani böyle uygununu görmedim arkadaşlar. Siyahı da var. Bakınız.
Çok güzelmiş gerçekten ve bayağı da büyük boyut olarak onu söyleyeyim sizlere.
Sunumluklar da arkadaşlar on T L'ymiş. Çok uygun fiyatı on T L arkadaşlar. on T L'ye bir şey kalmadı.
Hepsini size teker teker göstereyim. Farklı farklı çeşitler var.
Hepsi on lira.
Hepsinin fiyatı da on lira. Bak bu da on lira.
Hepsi on lira.
Hı hı.
Böyle indirim görülmedi arkadaşlar. Bak harika ürünler.
Bak bunlar da on lira. Farklı böyle gümüş gibi bunların rengi de.
Gümüş rengi.
Hı hı.
Evet.
Şöyle size göstereyim. Hepsinin fiyatı zaten on lira.
on T L. Şu altılı pasta tabakları kırk dört T L arkadaşlar. O kadar uygun ki, o kadar güzel ki dokuları, bayıldım ben bunlara. Şöyle bakınız. Cam kahvaltılık var. Bak fiyatları on T L. O kadar uygun ki şöyle bak, bunlar başka yerlerde altmış lira arkadaşlar.
Paşabahçe altılı bardak otuz dört buçuk liraymış arkadaşlar. Bunun çeşitleri ne olursa olsun, bardağın modeli ne olursa olsun hepsinin fiyatı otuz dört buçuk. Bakın şöyle farklı bir model daha var.
Saklama kapları var arkadaşlar. Bunların fiyatı da on iki buçuk T L'ymiş. Gayet de güzeller. Uygun fiyatları camdan.
Cam.
Şöyle bambu banyo seti var. Beşli arkadaşlar. iki yüz, iki yüz T L fiyatı alan alana. Herkesin elinde bunlar.
Aynen, herkes bunları soruyordu arkadaşlar.
Şöyle ayaklı ikramlıklar var. yirmi dokuz lira bak bunların fiyatları. Bunlar da çok güzel. Şöyle model model sizlere göstereyim. Çok güzeller. Ben beğendim bunları. Sizler de beğendiniz mi? Beğendiyseniz sizden bol bol yorum bekliyoruz arkadaşlar.
Şu kristal boncuk tepsilerin fiyatı da arkadaşlar yirmi lira.
Şekerlik var arkadaşlar. yüz elli T L. Şu an ben size kutuda göstermiyorum ama ileride göstereceğim.
Bakalım, açtık işte şimdi kutuyu. Şöyle gösterelim size. Gö- gösterebildiğimiz kadar.
Aynen. Şöyle beşli örgülü çeyiz seti arkadaşlar. Bak fiyatı.
iki yüz yirmi beş lira.
Ay çok uygun fiyatı. Bayıldım ben buna.
Şu Instagram'da falan buzlu kahve yaptıkları bardaklar var arkadaşlar. Bunların tanesi beş lira. Paket olarak da otuz liraymış. Bunlar böyle mika gibi bu arada. Cam değil, onu da söyleyeyim.
Şöyle tekli kaseler. Bunların fiyatları da on T L. Bak çok güzel böyle. Bunları da sevdim ben. Çok güzel bunlar da.
Cam bunlar bu arada.
Cam.
Gerçekten güzel bir camı var.
Paşabahçe ikili borcam altmış dokuz buçuk T L bunun fiyatı. Böyle ikili. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Yuvarlak güzel bir model.
Bu borcamlarda altmış dokuz buçuk T L. Kapağıyla birlikte ikili oluyor bunlar.
Hı hı. Şöyle göstereyim size, açığı da var bunun.
Hı hı.
Şöyle bakın, kırmızı kapaklı. Burada.
Kapağı da içinde. Evet. Şu Vileda seti var arkadaşlar. O kadar uygun ki fiyatı yüz T L arkadaşlar. Bu kadar uygunluğu ben görmedim. Şöyle post halı var arkadaşlar. Bunun fiyatı da iki yüz altmış beş T L. Şöyle ayrı ayrı renkleri var. Beyazı var.
Hı hı.
Her türlü. Şöyle biraz daha büyüğü var. Bu da üç yüz yirmi T L'ymiş. Bunun boyutları biraz daha büyük. Bak renkleri de mevcut böyle. Her rengi var. Burada brillant halı var bir tane. yüz lira arkadaşlar. Koca halı. Şöyle bak gördüğünüz gibi yerde.
Bunun boyutları da yüz kırka yüz doksanmış. Bayağı da büyük arkadaşlar.
Şöyle lokumluk var arkadaşlar. Bunun fiyatı da on iki buçuk lira. Çok güzel. Fiyatı da uygun.
Estetik duruyor bir de.
Arkadaşlar fiyatları doksan beş T L'ymiş bunların.
Büyük böyle servis tabağı gibi düşünebilirsiniz. Bak burada da ayaklı sunumluklar var.
Evet.
yirmi bir santim yetmiş beş liraymış bunlar da. Şöyle göstereyim size fiyatları, etiketleri bu şekilde. Bak bu da güzelmiş, şu üstteki model.
Evet.
Ben bunu çok beğendim.
Çok güzel. Şöyle ayaklı salatalık kasesi var. Bunlar da elli T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Çok güzeller.
Bana çok uygun geldi bu.
Çok uygun bence de. Şöyle iki katlı sunumluklar var arkadaşlar. Bak bunlardan da çok alanlar vardı arkadaşlar. Herkesin elinde bunlar. Bayağı fiyatı da uygun geldi bana. Sizler ne düşünüyorsunuz?
yüz liraymış.
Bambu çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da otuz beş T L'ymiş. Bakınız şöyle çeşit çeşit var. Model model var.
Bunların böyle bak yanında fırın kabı gibi olan modelleri de var. Bunların fiyatı da yine otuz dört buçuk T L'ymiş. Bak değişik değişik kalpli olan modelleri var. Şöyle gösterelim size, böyle ızgara gibi olan modelleri var. Bak yuvarlak olan modelleri var.
Evet evet, değişik değişik modeller. Hepsi otuz dört buçuk arkadaşlar.
Aynen, hepsinin fiyatı aynı. Bak bu da çok güzelmiş anne elindeki.
Çok uygun da fiyatları. Evet.
Şöyle buradaki kaseler de yine otuz dört buçuk liraymış arkadaşlar. Bunların fiyatı da yine deminkilerle aynı. Bak değişik değişik çeşitleri de var. Hepsinin fiyatı otuz dört buçuk. Aa, bu çok güzelmiş anne.
Kim? Evet, kimisi derin böyle, kimisi daha farklı.
Hı hı. Bu arada bunlar porselen. Porselen gibi değil mi? Porselene benziyor.
Porselen, porselen evet.
Hı hı. Seramik değil yani. Öyle, öyle anladım ben.
Aynen. Bence de. Bunlar da otuz dört buçuk lira arkadaşlar. Bak bu modeller de böyle farklı. Şöyle size gösterelim teker teker. Bunlar da aynı fiyat. Sade modelleri farklı. Şöyle bir bakalım. Şöyle klozet takımları var. Çok uygun fiyatları altmış beş T L'ymiş bak bu gördüğünüz ürünler. İkili bir de. Şöyle tek tek gösterelim sizlere modellerini.
Bir sürü çeşit var. Farklı farklı desenler. Bak bu doksan beş liraymış şu önündeki. Böyle genelde altmış beş doksan beş.
Aynen. Paşabahçe altılı çay bardağı otuz liraymış arkadaşlar bunlar.
Ve modelleri de çok güzel.
Bayağı da uygun.
Baksana anne bardağın.
Evet, şekli, şekli güzel.
Şöyle göstereyim size şekli.
Bunlar da yirmi dokuz lira altılı. Bunlar da lavın bardağı. Şöyle bir bakınız çeşitlerine. Şöyle çok güzel tepsiler buldum ama arkadaşlar fiyatlarını aradım ama bulamadım. O kadar kalabalıktı orası. Anca böyle gösterebildim size.
Aynen çok güzeldi.
Bak bunların fiyatları da on liraymış arkadaşlar. Camdan. Böyle bayağı güzel dokusu. Ben beğendim bunları. Şöyle bir bakalım.
Sizlere şimdi etiketini de göstereceğim. Etiketi de böyle bakın.
Şöyle kesme tahtaları buldum. Bunlar da çok güzel ama bunların da fiyatını aradım ama bulamadım. Şöyle
on beş lira galiba ama yok, o mandal sepetinin fiyatıymış, o değilmiş.
silikon kaşıklık var arkadaşlar. Bakınız şöyle. Fiyatı yüz otuz altı lira.
Böyle kaşık seti diyelim daha doğrusu. Kaşıklık demeyelim de hani böyle silikon kaşık seti. Ha ha.
Set olarak. Hı hı.
Bak içeriğindekiler de şurada, bak biraz açmışlar burada. Böyle bakalım.
Evet evet, şu şekilde bak gördüğünüz gibi.
Şu saklama kapları da on beş liraymış.
Onlar da çok uygun. Şöyle çay bardakları var. Bak bunlar da altılı otuz beş T L'ymiş bunların fiyatları da.
Paşabahçe'nin bu arada.
Şöyle seleler var arkadaşlar. yüz liraymış bak bunların fiyatı.
Bayağı da büyük arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Bayağı büyük. Evet evet. Sepetlerde seksen yedi T L bak. Şöyle.
Bunlar da bayağı büyük. Bak şöyle şu tarafta yetmiş dört lira olanlar var. Bunları da gösterelim.
Evet şöyle. Yanındakiler de var.
Bunlar da seksen dört liraymış.
Bulaşık kurutma matları var. Bunların fiyatları otuz beş T L arkadaşlar. Çok uygun. Ikea'da bunlar yüz lira arkadaşlar. Burada bayağı uygun tutmuşlar.
Hı hı.
İhtiyacınız varsa alın derim. Çok güzel ürünler.
Bak bu da bulaşık altlığı yirmi yedi buçuk liraymış bu da. Ay ama desenine bayıldım, şuna bakar mısın?
Ay çok tatlı. Evet. Şöyle başucu sürahisi var arkadaşlar camdan. otuz beş T L'ymiş fiyatı. Gayet uygun. Şöyle çaycı makinesi var. Bu da üç yüz elli T L'ymiş. Bunları da size söyleyelim, gösterelim. Gayet uygun bence.
Taç markasının Airfryer'i var. bin dokuz yüz doksan liraymış bu da arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bak şöyle etiketini de göstereyim. Bir başka bir markanın fryer'i var. Bu da bin üç yüz liraymış.
beş parça banyo takımı var arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da iki yüz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım size. Gösterebildiğim kadar size göstereyim.
Aa, bak açığı varmış anne burada.
He, açığı da var. Bak şöyle bakın detaylıca.
Şöyle gösterelim size. Ah, düşmesin, şöyle koyayım.
Evet, iki yüz T L bayağı uygun.
Bunu da alan bayağı vardı.
Hepsini alıyorlar.
Burada da sufle kapları var. Bunlar da altılı otuz beş liraymış. Bayağı da uygun ve porselen.
Porselen, evet. Şurada bir tane cam cezveler var arkadaşlar. otuz dokuz liraymış bak bunların fiyatı. Şöyle açıkta bir tane var, onu size göstereyim.
Ama çok güzel şekili.
Hı hı.
Su ısıtıcı kettle var. Bu da yüz kırk dokuz liraymış bakın.
Şöyle sufla var arkadaşlar. Bunların da tanesi on T L. Bak çeşit çeşit var. Her rengi var. Pembesiydi, beyazıydı, e, gümüş gibi olan bayağı çok güzeller.
Böyle gümüş gibi olan renkleri var. Çok güzel.
Sarı. Şöyle cam çaydanlık var arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da kırk liraymış. Şöyle size gösterelim. Detaylıca bakınız. on iki parça keramika fincan takımı var arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle size çeşit çeşit var. Göster, gösterelim renklerini falan. Bak.
Bak bu ilk takımımız. Şöyle aşağıda rengarenk olanlar da var. Hah, bunlar bak.
Bunlar çok beğendim ben.
Ben de bunları çok beğendim.
Bunlar çok güzel. Migros'un şeylerine benziyor.
Aynen onların çay takımlarına, fincan takımlarına benziyor.
Çay takımlarına.
Bak şöyle göstereyim size.
Çok güzeller. Renk renk.
Şöyle bir kahvaltı seti var arkadaşlar. on sekiz parçaymış. Bu çok güzelmiş. Bunun fiyatı da yüz kırk dokuz liraymış. Baya baya uygun.
Herkes alıyordu bundan.
Hı hı, herkesin elinde bundan vardı.
Evet. Şunlara geldik. En sevdiğim şey parça bunlar. otuz beş T L. Kendi evimde de var bundan. Bunları çok sevdim ben. Şu rengi var ya, çok güzel.
Bir de büyüğü var ama bunun fiyatı yazmıyordu. Bunu soracak, soracak, soracak birini bulursak soralım. Hı hı.
Aynen. Çok güzel. Şu kaselerde arkadaşlar yirmi beş T L'ymiş bak. Çok güzel ama bunlar. Bunları çok sevdim ben. Baksanıza.
Gold.
Evet. Bunlara geldik. Bunların fiyatları da iki yüz elli T L'ymiş. Şöyle dörtlü. Şöyle biz çeşitleri de var.
Bak bunlar da yüz liraymış arkadaşlar. Üçlü olarak satılıyormuş. Bak bunlar var. Bunlar da iki yüz lira.
Bak bunlar da iki yüz elli T L'ymiş. Size gösterelim. Şöyle yakından bakın.
Bak şöyle çeşit çeşit gösterelim.
Dikkatlice.
Şu Acar'ın yemek takımları var. yirmi dört parça arkadaşlar. bin T L'ymiş bunların fiyatı. Bunları da size göstermek istedik. dört parça yemek takımı sekiz yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Bak şunlar, şu modeller. Bilmiyorum beğendiniz mi, şöyle bakınız. E, çaydanlık üç yüz elli lira arkadaşlar. Şöyle bir bakınız. Çok güzel bak, fiyatları da uygun bence.
Bunun farklı renkleri de var. Bak grisi var, şöyle kırmızısı var, beyazı var. Gösterelim.
İkili seti var arkadaşlar. Tencere, tava. İkisi beş yüz yetmiş beş T L'ymiş bak. Şöyle çok güzel bir ürün bu.
Açıkları da burada, buraya koymuşlar. Gösterelim sizlere.
Şöyle tencere seti var. yedi parça arkadaşlar. Bunların fiyatı da bin T L'ymiş. Bak, bunlar da yedi parça arkadaşlar. Bunların fiyatı da bin T L. Şöyle bakınız. Renkleri çok güzel bence. Değişik bir fincan takımı bulduk. beş yüz altmış dokuz liraymış bak. Bunlar çok hoşuma gitti. Farklı diye size gösteriyoruz. Şöyle bak.
Değişik duramıyor bile, böyle değişik.
Evet. Şu yağdanlıklar da altmış dokuz T L'ymiş. Şöyle bir bakınız. Çok güzeller.
Şurada da bir tane yüz yirmi beş lira yağdanlık var. Bunlar da böyle.
Onlar da farklı bir ürün. Tüm kek kalıpları var. elli T L'ymiş arkadaşlar bunlar. Bayağı da uygun geldi bana. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle size gösterelim. Böyle borcam çeşitleri var arkadaşlar. Bunların fiyatları otuz beş T L. Bak böyle farklı modelleri de var. Size göstereyim ben şöyle kutudan çıkartıp. Bunların hepsi otuz beş T L.
Görüyorsunuz.
Bak şunlar da arkadaşlar fiyatı üçlü iki yüz doksan yedi T L'ymiş. Ayık tabaklarda arkadaşlar otuz beş T L'ymiş bak şöyle. Camdan. Şunları da size gösterelim yakından.
Parça yemek seti var arkadaşlar. Bunlar camdan üç yüz elli iki liraymış. Bu gerçekten çok uygun olduğu için size hemen göstermek istedim. Bak şöyle pasta tabağı var. Göstereyim hepsini teker teker. Şu çukur tabak, yemek tabağı. Gerçekten bunun fiyatı çok uygun geldi bana. Size de hemen göstermek istedim. Bu da servis tabağı.
Üçlü kaselerde arkadaşlar otuz beş T L'ymiş. Şöyle size gösterelim ayrıntılı şekilde. Bak şöyle.
Bunlar da kırk beş lira. Bak şu tekli olanlar. Aa bak ne güzel şeyler var anne burada.
Çok güzel şeyler. Bayağı da uygunlar. Bak şunlar var. Üçlü.
Bunlar da üçlü set altmış beş liraymış.
altmış beş T L. Farklı renkleri de var. Onları da size az sonra göstereceğiz.
Hı hı, bak bunlar da altmış beş lira yine üçlü.
Bunlar da altmış beş T L'ymiş bak. Bunlar da üçlü. Bu şekil. Bak bunlar da şekerlik otuz beş T L'ymiş. Bak bunların fiyatları da. Bunları da size gösterelim şöyle.
Şöyle on parça çelik tencere seti bin üç yüz T L'ymiş bak bunun fiyatı. Bunu da size de bir gösterelim. Kahvaltı takımı var arkadaşlar. Bak bunun fiyatı da iki yüz elli T L'ymiş. Gayet uygun fiyatları. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Keramika'nın.
Şöyle yağdanlık var. Bunun fiyatı da otuz dokuz T L'ymiş. Şöyle. Şöyle üçlü kaseler var. Bunun fiyatı da yetmiş beş T L'ymiş ama çok güzel, sevdim ben bunları. Baksanıza şunlara.
Gerçekten çok şık duruyor. Şöyle kenarları gold, üstleri.
Evet, farklı.
Bak bunlar da yine yetmiş beş lira. Şunları da gösterelim. Bunlar da farklı çeşit.
Çok çok güzeller.
Bunlar da yetmiş beş lira.
Şöyle katlanır sepet var arkadaşlar. Bunun fiyatı da yetmiş T L. Çok uygun fiyatı. Herkes almış bunu. Kapış kapış bunlar. Şöyle katlanır kova bulduk. Bunun fiyatı da altmış T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle bakınız.
Etiketi de burada. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şimdiden destekleriniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.